Ee, emzik yollamışsınız.
Evet.
Not göndermişsiniz. Not da güzel. Okumasını rica ettim. Özel dedim ama rica ettim. Üç tane dileğim olsa biri sen, ikincisi sen, üçüncüsü ikisinin de gerçek olması. Bana çok romantik geldi ama o bana dedi ki Seda Hanım, siz tanımadığınız için dedi Can Bey'i, bu size romantik gelmiş olabilir, enteresan gelmiş olabilir ama ben tanıdığım için çok etkilenmedim dedi. Ne, ne demek istiyor Can Bey?
Ben o notu yazarken e, romantik olsun diye yazmadım. İçimden geldiği için yazdım. İçimden öyle geldi, öyle yazdım. Ayrıca siz tanımıyorsunuz demesinin altında herhalde şu var. Şimdi kesinlikle kendisi çok kıskanç birisi yani bu gerçek. Kendisi de kabul eder bunu. Bu kendi kafasında kurguladığı şeyleri gerçek zannettiği için ve her seferinde darılıp gönül koyduğunda da ben bunu hediyelerle karşıladığım için hep suçlu durumda kalıyordum ben. Ve bu Mehtap'ın tehdit olaylarını, kendisini intihara...
Meltem'in.
Meltem'in kendi...
Meltem'in tehdit olaylarını. Bu Mehtap, Mehtap diye de biri mi var?
Evet.
Siz böyle arada <laughs> Mehtap'a kayıyorsunuz yani. İki etti bu Mehtap çünkü.
Hayır, Mehtap aslında şundan dolayı karışıyor.
Tanıdığınız bir Mehtap.
Seda'nın diğer arkadaşı, o da çocukluk arkadaşımız.
Ha, o da.
Ondan dolayı hep böyle karıştırırım. İkisi de M ile başladığı için.
Anladım, anladım.
Evet, Meltem'in intiharından ve Meltem'in e, tehdidinden haberi olmadığı için bu olup bitenlerin hepsini kendi kafasında gerçek olarak kurguluyor.
Onunla alakalı. Boşanma davanız nasıl oldu? Yani kolay mı boşandınız?
Kolay sayılır. Boşanma davasını zaten kendisi açtı.
Hmm.
Ee, ben o ara zaten beni yakınına yaklaştırmıyordu. Çok kızgındı.
Hmm.
Yani ve kendi
Herhangi bir şey talep etti mi sizden? Yoksa hayır ben çok sinirliyim bu adama, çöpünü dahi istemem falan dedi mi? Var ya öyle şey oluyor ya, öyle anlar oluyor ki yani ben bu adamın çöpünü dahi istemem. Yeter ki hayatımdan çıksın diyor. Olmuyor mu? Oluyor.
istedi tabii ki ama bunu e, açgözlülükten yapmadı. Beni cezalandırmak için yaptı. Ben bunu biliyorum.
İstedi.
İstedi. Oturduğumuz evi istedi. Kendi kullandığı spor arabası var. Güzel bir, pahalı bir arabası var.
Hı hı.
Onu istedi. Ve beş yüz bin lira tazminat.
E ben bunları verdim.
Az istememiş yani. Verdiniz.
Verdim, tekrar olsa tekrar yapıp tekrar veririm yani, hiç sıkıntı değil. Çünkü o benim için çok değerli, çok kıymetli. Ben onu seviyorum. Ben onun kalbini tekrar kırmak istemiyorum. Ben bu dönemden sonra artık yani eskileri karıştırmak, eskileri açmak istemiyorum. Eskileri düzelttim veya düzelteceğim de demiyorum. Olması gerektiği gibi bir insan olmaya, olması gerektiği gibi bir aile olmaya.
Karar verdiniz.
Evet, öyle düşünüyorum.
Aile deyince ya bu, bu süreçte yani hani başınıza gelenler boşanma sürecinde falan hiç aileleriniz müdahil olmadı mı? Yani onun ailesi, sizin aileniz, siz ne yapıyorsunuz derdinizde demediler mi size?
Müdahil oldular tabii ki. Oldular ama şöyle diyeyim. Ee, Seda'nın babası e, tabii ister istemez kızını korumak zorunda. Yani bu konuları onunla konuşurken bana sen haklısın, evet bunu çözelim falan yaklaşmıyor tabii ki. Beni suçlayarak yaklaştığı için.
Onlara anlatabildiniz mi derdinizi? Ya benim başıma bunlar geldi, bunlar oldu, bunlar oldu diyemediniz mi yoksa?
Ben bunları yüz göz olmak istemedim açıkçası onlarla. Ama başka yerlerden mutlaka duymuşlardır. Ben e, Seda'nın da duyduğunu düşünüyorum. Ben birebir kendim söylemedim ama evet.
Meltem'le neler yaşadığınızı, sizi zorladığını.
Evet, Meltem'in tehdit ettiğini, Seda'yı zehirlemekle tehdit ettiğini.
Ya bu korkunç bir şey zaten yani.
Evet. Yani zaten orada ben çok alabora oldum. Yani ne yapacağımı şaşırdım. Şu an evet ben bu işlenmiş bir suç olduğu için kabul ediyorum. Ama yani bile isteye yaptığım bir şey değildi bu.
Evet. Ya dedim ya e, siz anlattığınızdan beri şey diye düşünüyorum. Tamam evet ben haklı bir taraf bulamıyorum ama bir yandan da nasıl zorlandığınızı da düşünüyorum yani. Hakikaten hasta ruhlu böyle yani e, hani bir itham belki şu anda da ama sizin anlattığınızdan yola çıkarak hastalıklı davranışlar bunlar yani.
Öyle.
Hani takıntı haline getirmek öyle değil mi? Yani.
Benim anlattıklarım az bile kalır. Yani siz tanısanız kesinlikle ve kesinlikle hasta bir kişi olduğunu, hasta bir karakter olduğunu görürsünüz.
Ya o kadar belli ki anlattıklarınızdan yani. Hani bu, bu nasıl bir şey yani? Ne demek bir insanın canına kastetmeyi düşünmek ya?
Önce kendisine, sonra başkasına. Yani blöf müdür, tehdit midir, ne sayarsanız sayın.
Her ne olursa olsun bunun düşüncesi bile çok çok acayip yani.
Ayşegül Hanım, ben şu an ekran karşısında söz veriyorum. Yeter ki gelsin, kaldığımız yerden başlayalım. Hayatımıza bir yön verelim. Ne istiyorsa, benden ne talep ediyorsa her şeyi vermeye, her şeyi yapmaya hazırım.
Mesaj geldi. Geldi.
Geldi mi?
Vallahi geldi. Konuşacağız şimdi. İnşallah yan yana gelirsiniz ya.
İnşallah.
İnşallah. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz, bekliyorum.
Hadi bakalım. Seda Hanım.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim. <laughs> İyiyim.
İyisiniz.
Hala şaşkınım ama iyiyim.
Dinledim ben Can Bey'i. Biraz da sizden dinleyelim bakalım.
Hı hı. Ee, valla Ayşegül Hanım, e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, şu an bu yaptığı, yani sizin bu bütün emeğiniz, prodüksiyonunuz, e, her şeyiniz tenzih ederek tekrar söylüyorum. Ee, şu an bu yaptığı bana inanın hiç samimi gelmiyor.
Neden?
Ayrılalı iki sene olmuş ee, ve hikayenin ne kadarını nasıl anlattı bilmiyorum.
Öyleymiş.
Ee, çok hoş bir şekilde ayrılmadık.
Onu biliyorum.
Evet.
Ee, bir kere hiç güzel bir şey olmamış. Sizin yakın arkadaş saydığınız, yakın bildiğiniz e, bir insan aranıza girmiş.
Maalesef.
Ki size anlatamadığı pek çok şey olmuş. Can Bey'in şöyle e, gerçekten bana göre e, sizin yakın bellediğiniz insan bence hastalıklı bir insanmış.
Hı hı.
Yani eşinize e, takmış diyeyim yani. Eşinizi takıntı haline getirmiş.
Eski eş diyelim.
Eski eş.